Alışveriş kültürüyle beraber kadın erkek ilişkilerinde bir laubalilik oluşmuştur. Daha iyi tüketsinler diye ticarette, reklamda kadın kullanılmıştır. Kadın gidiyor ticari merkezde, görüyor, evinin ihtiyaçlarını alıyor, eşyayı kaldıramayacağı kadar alışveriş yapıyor, onunla bir röportaj yapılıyor. Çok pahalı ama kalitesini aldık diyor. Şükür bulduk bunu diyor. Sanki kıtlıktan ekmek bulmaya çıkmış gibi. Kadın evi yürüttüğü için evdeki ihtiyacı abartma kabiliyeti kadında daha fazla. Tıpkı ne gibi? İftara Ramazan günü yarım saat kala çarşıya çıkan aslında yarım ekmek yiyecek, 8 ekmek alıp geliyor. Çünkü o açlıkla, o gözü, o duygusu bir ekmek, 3 ekmek yetmez düşün. 2 misafir çağırıyor, 16 ekmek alıyor. Ya bunlara sen başka bir şey vermeyeceksin mi? Ekmek hediyesi vermek için mi alıyorsun? Bir de pide, ama pide de lazım. Pidesiz Ramazan geçer mi? Halbuki iftardan sonra aynı adamı göndersen bir ekmek alır. Pide de almaz zaten, bu yenmiyor, iyi pişmemiş diye almaz onu. Aç insanı markete gönderdiğindeki alışveriş kültürünü icra etsin diye kadınlar alışveriş merkezine çekiliyor. Kadın orada mesela çocuğuna bez almaya gidiyor. Bezi alıyor. 36 numara bez lazım. Çocuğu 6 aylık. 36, 38 de alıyor. Çocuk bir sene sonra da bez kullanacak çünkü. O zaman belki insanlık bezi kaldıracak. 6 ay sonra başka bir model çıkacak. Olsun, yedek bez de bulunsun. Yedek bez de bulunsun. Bir peçete alması lazım. 8 tane alıyor. Çünkü bir tanesinin rengi lacivert, o çok hoşuna gidiyor. Öbürü de pembe, o da çok güzel. İhtiyacı peçete iken renk ihtiyacını karşılıyor orada. Bunlar psikolojik savaş taktikleri hep. Kadının ticaret yapması haramdır diyen kafasından söylüyor bunu. Allah ve peygamberi ve onların sözünü bize aktaran Ebu Hanife rahmetullahi aleyh kadın ticaret yapamaz diye bir şey dememiştir. Kadın da mağaza açar, kadın da satış yapar, kadın da alışveriş yapar. Ama bu hainler kadınları sömürmek için marketlere çekiyorlar. Alışveriş merkezlerine çekiyorlar. Normalde ona bir deterjan, bir de çamaşır suyu lazım. Erkek gitse bir çamaşır suyu, bir tane de deterjan alır. Kadını çağırdığı zaman yumuşatıcı, gevşetici, sıkıcı, sıktıktan sonra parfümcü, her şeyini aldırtıyor. Onun için kadının marketini açtın mı banyosunda 7-8 çeşit, bazen 15 çeşit yer temizleyici, dikey duran kalebodur temizleyicisi, sünger, sünger koruyucusu. Bu bir sömürü. Siyonizm'den önce ticareti var Avrupa'nın.
Bizi Batı, Çin sömürmeden önce, topraklarımızı el koymadan önce, Doğu Türkistan'ı yiyip bitirmeden önce, yüreklerimizi yiyip bitirmiş, irademizi bitirmiş bizim. Allah rızası için bir kadın banyosundaki deterjan temizlik bölümünü şöyle bir açsın, mini bir market kurulacak malzeme var orada. Ondan sonra cilt kanserinden tut, ciğer kanserine kadar bir sürü hastalık da o mamullerden ürüyor. Tokmakla, dere kenarında, odun külüyle çamaşır yıkayan kadınlar da temiz geziyorlardı. Yumuşatıcı olacak. Ondan sonra o yumuşatıcıların kokusu iyi değil, bir de parfümlü deterjan lazım. Çok bu sefer deterjan katılınca bir de koruyucu lazım. Allah'ın nimetlerine talibiz. Elbette deterjan bir nimettir. Ama deterjan ibadeti diye bir ibadet çeşidimiz yoktur. Çamaşır suyunu süt gibi içecek halimiz yok ya bizim. Şu örneği sadece zikredeyim kardeşlerim. Bugün apartmanlarda sulu bölgelerin, yani tuvalet, banyo, mutfak gibi bölgelerin alt katlarla hep savaşı vardır. Bir inşaat müteahhitine sorunuz. Niye sağlam yapmıyorsunuz bunları kardeşim? Kalebodur'dan aşağıya su sızıyor, alt kat tak tak vuruyor. Suyunuz damladı, suyunuz damladı diyor. Tamirci geliyor yapıyor. 2 ay sonra bir daha damlıyor. O da alt katını damlattırıyor zaten. Ya bu ne oluyor? Niye sağlam diyor? Oraya çelikten tabla koysan, bu temizlik malzemelerini öyle kullanıyor ki ev halkı, o aradaki hiçbir çimentosu, alçısı bir şey dayanmıyor zaten. 2 ay sonra 20 senelik kalebodur gibi çürüyor. E be kadın, Allah'tan kork, kendine acısana ya. Bu kaleboduru çürüten malzemeyi sen elinle kullanıyorsun, soluyorsun. E bunlar kötü olsa reklamı yapılır mıydı? E tabi ezan okunurken dinler gibi Müslüman televizyon reklamını da dinlerse akıbet bu olur tabi. Ezan dinler gibi reklam dinliyorsun sen. Nasıl müstehcen bir sahne gelince kapatın şu televizyonu diyor Müslüman. Reklamlar başladı, kapatın demek zorundayız. Çünkü neden? Bu reklam bizim cebimize, imanımıza, yüreğimize talip. Bizi sömürüyor. Çoluk çocuğumuzu kemiriyor. Aile düzenimizi bozuyor. Kadınların ticaret yapmasında hiçbir sakınca yok. Ama ticaret yaparken kadının erimesinde insanlık adına sakınca var. Kadını kaybedersek insanlık gider. Kaç yüz erkek bir kadın eder ki insan neslinin çoğalması bakımından?
Müslüman bir erkek, sen zahmet etme hanım, sen bana isimleri verdiği bu ticareti kendisi yapmalı. Ticaret yorucu bir şey çünkü. Alışveriş merkezi yorucu bir şey. Bebeğiyle kadını oraya niye sevk ediyorsun sen? Hem de ne kadar nimetler var. Oradaki sahneyi çek WhatsApp'tan hanımına gönder, bunu mu arıyordun de. Tamam onu arıyordum desin. O değil öbürünü desin. Ama derdin senin evde dırdır dinlemekse götüreyim alışveriş merkezine, rahat ederiz. Alacağın 150 gram peynir sabahtan akşama kadar peynir borsasında dolaşıyor sanki. Bir kere kafa bu sömürülmeye aday kafa olunca Rabbim sonumuzu hayretsin.